Bildiğiniz gibi pandemiyle birlikte tartışmaların odağı olan reshoring, sadece küreselleşmenin alameti farikaları olan çok uluslu büyük şirketlerin gündeminde değildi. Tedarik zincirleri ve reshoring, devletler ve uluslararası örgütler nezdinde de arz güvenliği ve ekonomik dayanıklılık açısından inceleniyor. Bu videoda reshoring'in küresel ticarete olası etkilerine dair tartışmaları veriler ışığında ele almaya çalışacağım. Avrupa Birliği'nin birkaç kurumsal bildiriminde reshoring'e atıf var. Örnek olarak rekabetçilik ve sürdürülebilirliği teşvik etmek için Avrupa'nın yeniden sanayileştirilmesi hakkındaki karar verilebilir. Bu belgede reshoring girişimleri Avrupa'nın geleneksel sanayi bölgelerini desteklemede faydalı bulunuyor. Ekim 2012 tarihli Büyüme ve Ekonomik Toparlanma için Daha Güçlü Avrupa Sanayisi ve Ocak 2014 tarihli Avrupa Sanayi Rönesansı politika belgelerinde de Avrupa Birliği amacının gayri safi yurt içi hasıladaki azalan üretimin payını artırmak olduğunu duyurmuştu. Bu amaca erişmek için reshoring bir yol olabilir. Bunun yanı sıra ulusal seviyede de kimi Avrupa ülkeleri tarafından reshoring'e yönelik adımlar atıldı. AB'nin sanayi politikalarının geleceğini görebilmek adına reshoring ile yaptığı incelemelerden birine daha değinmek istiyorum. Bir AB ajansı olan Eurofound yönetiminde Avrupa Reshoring İzleme Projesi yapıldı. Bu kapsamda 2015-2018 arası AB'deki üretim ve değer zinciri faaliyetleri analiz edildi. Çalışmada incelenen dönem içinde en fazla reshoring yapan ülkeler Birleşik Krallık, İtalya ve Fransa olarak belirtiliyor. Ayrıca çalışmaya göre reshoring'in ilk dalgasındaki motivasyon, maliyet ve bir nebze de kalite faktörleri iken daha sonra otomasyon, dijitalleşme ve teslim süreçlerinin etkili olmaya başladığı da tespit edildi. Pandemi sonrasında Avrupa Birliği Uluslararası Ticaret Komitesi'nin talebiyle bir çalışma yapıldı. Geçtiğimiz yıl Avrupa Parlamentosu Dış Politikalar Genel Müdürlüğü tarafından yayımlanan bu çalışma, Covid-19 sonrası değer zinciri kapsamında üretimin AB'ye dönmesinin olası etkilerini inceliyor. Buna göre özellikle de dijital teknolojiler olmak üzere üretimin büyük çapta AB'ye geri dönmesi kısa ve orta vadede ekonomik ve teknolojik faktörler sebebiyle pek olası görünmüyor. Çalışmada vurgulanan üç hususu şöyle özetleyebiliriz. Birincisi, jeopolitik gelişmeler gelecekteki küresel tedarik zincirleri ve reshoring'i şekillendirecek. İkincisi, yeşil dönüşüm küresel değer zincirlerini kısaltabilir ve bölgeselleşmiş değer zincirlerine yol açabilir. Üçüncüsü de reshoring'de ülkeler öncelikle arz darboğazları olan belirli kritik sektörler ve ürünlere odaklanmalı. Bu yılın başında Alman Ekonomi Enstitüsü de AB'nin küresel değer zincirlerine dair bir araştırma raporu yayımladı. Raporda teknolojik gelişmeler olmadan tüm diğer unsurlar sabitken AB'nin reshoring yapmasının üretim maliyetleri ve fiyatlarını arttıracağı, AB'nin uluslararası rekabetçiliğini azaltacağı vurgulanıyor. Dahası yüksek teknoloji endüstrilerindeki kalifiye çalışanlar dışında istihdam açısından da etkilerinin kısıtlı olacağı belirtiliyor.
Kearney Danışmanlık Şirketi'nin hazırladığı Reshoring Endeksi, 14 düşük maliyetli Asya ülkesinde gerçekleşen üretim ve montajın ABD'ye dönmesine ilişkin trendi gösteriyor. Mamul ithalat oranındaki yıllık değişimi gösteren Kearney Reshoring Endeksi, bu ülkelerden ithal edilen mamul ürünlerin ABD yurt içi çıktısına bölünerek hesaplanıyor. Endeksin güncel rakamlarına göre ABD şirketleri söz konusu ülkelerdeki üretime 2021'de daha da bağlı hale geldi. Grafikte de gördüğünüz gibi 2021'de ABD'nin bu 14 ülkeden ithal ettiği mamul ürünlerin yurt içi çıktıdaki oranı %14,5'a yükseldi. ABD'nin Reshoring Endeksi de 2021'de eksi 154'e geriledi. Endeksin 2018-2019 arasında pozitif gerçekleşmesinde ABD-Çin ticaret savaşı etkili olmuştu. Öte yandan Reshoring Endeksinde düşüş olmasına rağmen Kearney yöneticilerle yaptıkları ankete göre reshoring'e karşı yaklaşımın bir önceki yıla nazaran daha olumlu olduğunu da ekliyor. Kimi uluslararası örgütler reshoring'in ekonomik yılmazlık için çözüm olmadığına dair ikazlarda bulunuyor. Dünya Bankası ve OECD küresel değer zincirlerinin ekonomik şokları yumuşatmadaki önemli rolünün altını çiziyor ve reshoring politikalarına karşı uyarıda bulunuyor. Tedarikçi ve satın alıcı çeşitlendirmesinin az olmasının tedarik zinciri kesintilerini artırabileceğini ve şokların yayılmasına neden olabileceğini belirtiyor. Dünya Ticaret Örgütü de Kasım 2021 tarihli raporunda küresel değer zincirlerinin pandemi, iklim ve jeopolitik kaynaklı şokların etkisini arttırabileceğini belirtiyor. Tüm bu etkilere rağmen reshoring'in ekonomik yılmazlığı ciddi ölçüde artırmadan gayri safi yurt içi hasılayı azaltacağını da dile getiriyor. IMF'in Nisan 2022 tarihli ekonomik görünüm raporunda reshoring'in tedarik kesintilerine daha çok sebep olabileceği ifade ediliyor. Bu rapordan alınan grafikte mavi sütun ile gösterildiği gibi Batı yarımküre ara mallarının %82'sini yurt içinden karşılıyor. Bu ise kısa vadede bir firmanın ara malı tedarik çeşitlendirme sınırının göstergesi olan ve grafikte sarı kare ile gösterilmiş olan benchmark'tan oldukça yüksek. Aramalı satın alımında yerliye yönelmenin en önemli etkisi ise reshoring'in zaten düşük olan çeşitlendirmeyi daha da düşürmesi ve risk yoğunluğunu arttırması. Bazı sektörlerin küçülüp diğerlerinin genişlemesiyle ekonomi yapısal olarak buna uyum sağlasa da artan bu yoğunlaşma ekonomik faaliyette daha çok volatiliteye neden oluyor. Dünya Bankası tarafından gelişmekte olan ülkelerde faaliyet gösteren çok uluslu şirketlere yapılan anket sonucuna göre değer zinciri dayanıklılığını arttırmak için nearshoring ya da reshoring'e başvuranların oranı %14. Bu rakam dayanıklılığı arttırmak için diğer yöntemlere başvuruların oranına göre oldukça düşük.
Reshoring'in çözüm olmadığını dile getiren Dünya Bankası da bundan en çok gelişmekte olan ülkelerin zarar göreceğinin altını çiziyor. Mart 2022 tarihli raporunda küresel değer zincirine karşı olumsuz bir atmosfer yaratmanın Çin ve yüksek gelirli ülkelerin reshoring'e kaymasının %80'i Sahra Altı Afrika'da olmak üzere yaklaşık 52 milyon kişiyi aşırı yoksulluğa sürükleyebileceği belirtiliyor. Grafikte gördüğünüz gibi tüm ülkelerin reshoring yapması halinde de sadece öncü ülkelerin reshoring yapması halinde de en çok etkilenecek bölge Sahra Altı Afrika. Onu Güney Asya, Orta Doğu ve Kuzey Afrika izliyor. Dünya Bankası tüm ülkelerin üretimlerini yurt içine geri aldığı bir senaryo da çalıştı. Eğer bu senaryo gerçekleşirse ihracatta en büyük düşüşü sırasıyla Güney Asya, Çin, Doğu Asya ve Pasifik'in kalanı yaşayacak. İthalatta en büyük düşüşse sırasıyla Çin, Doğu Asya ve Pasifik'in kalanı Sahra Altı Afrika'da gerçekleşecek. Bu senaryoda küresel ticaretin %27 azalması öngörülüyor.